Herkese merhaba. Legend Fighting League tarafından organize edilen ve halk arasında kafes dövüşü olarak bilinen MMA maçları son yıllarda Türkiye'de de ilgi görmeye başladı. Kafes dövüşünün tarihi M.Ö. 648'de Antik Yunan'da yapılan olimpiyat oyunlarına kadar dayanmakta. Peki Mixed Martial Arts, yaygın olarak bilinen adıyla kafes dövüşü nedir? Mixed Martial Arts, Türkçe karşılığıyla karışık dövüş sanatları, diğer mücadele, savunma, mücadele ve atak gibi farklı teknikleri içeren bir savunma sporudur. Kafes dövüşü, tarafların karşılaşmalarda üstünlük sağlamak için her türlü dövüş sanatı tekniğinden faydalanabilmesi nedeniyle en zor spor dallarından biridir. En çok tanınan karma savaş sanatları organizasyonları Ultimate Fighting Championship ve Pride Fighting Championship'tir. İlk MMA teriminin belgelenmiş kullanılışı ise bir TV eleştirmeni olan Howard Rosenberg tarafından 1993 yılında kullanılmıştır. Kafes dövüşünün tarihine gelecek olursak, M.Ö. 648'de Antik Yunan'da yapılan olimpiyat oyunları arasında Pankreas, yani Yunanca okunuşuyla Pankration adında bir spor da katılmıştı. Pankration kelimesi Yunanca'daki her şey, tüm anlamına gelen pan ile güçler anlamına gelen kratos kelimesinden türetilmişti ve Helenik boks ile güreşin karmasıydı. Karşılaşmalarda yalnızca iki kural vardı. Biri ısırmamak, diğeri gözlere zarar vermemekti. Karşılaşmalar taraflardan birinin bilincini kaybetmesi veya yenilgiyi kabul etmesiyle bitirilirdi. Fakat bazen de müsabıkların birinin veya ikisinin ölümüyle son bulurdu. Kullanılan teknikler arasında yumruklar, eklem kilitleri, fırlatmalar, dirsek ve diz vuruşları ve tekmeler bulunurdu. Büyük İskender, pankreasçıların silahsız dövüşteki yetenekleri yüzünden askerlerini onlar arasından seçerdi. Milattan önce 326'da Hindistan'ı işgal ettiğinde beraberinde çok sayıda pankreasçı da bulunmaktaydı. İnanışa göre pek çok Asya savaş sanatının doğuşu da bu döneme denk gelmektedir. Pankreas günümüzde karma savaş sanatları olunan bilinen şeyin de ilk kayıtlı formunu oluşturmaktadır. Yunanistan'daki pankreasın düşüşü Roma İmparatorluğu'nun doğuşuyla aynı zaman dilimine denk gelmektedir. Diğer dövüş sporları pankreasın önüne geçmiş ve batıda güreş ve boks hakim duruma geçmişti. Bu durum yüzyıllarca böyle devam etmiş ve Rio'da, yani Brezilya'da ilk kez 1925 yılına kadar karma savaş sanatları uygulanmaya başlamıştı. 1801 yılında George Grice İskoçya'dan Brezilya'ya göç etmiş ve Kuzeydoğu Brezilya'nın Para bölgesinde yaşamaya başlamıştı. Aynı bölgeye 1900'lerin başlarında Japon Mitsuyo Maeda da göç etmişti. Maeda bölgede kurulu olan kolonide Japon hükümetinin temsilcisiydi ve Gracie'nin soyundan gelen Gustavo ile yakın arkadaş olmuşlardı. Maeda aynı zamanda tanınmış bir judo şampiyonuydu ve onun oğlu Carlos'a judoyu öğretmeye başlamıştı. Maeda Japonya'ya döndükten sonra Carlos çalışmalarına devam etmiş ve kardeşlerine de öğretmişti. Ancak Carlos bu sanata öğrendiği diğer savunma sanatından unsurları da eklemeye başladı.
Carlos ve kardeşi Helio bölgesinin karate okullarının temsilcilerinin, profesyonel boksörlerin, capoeiracıların ve diğer sanatçıların katıldığı Antik Yunan'daki pankreas karşılaşmalarını andıran Vale Tudo karşılaşmalarına katıldılar. Helio Gracie bu karşılaşmalarda karşısına çıkan Japon dövüşçüleri, boksörleri ve güreşçileri yenilgiye uğrattı. Gracie kardeşlerden Rorion, Tayland'da yaptığı gezilerde gizli karma dövüş sanatlarına şahit olmuş olan Art Davie ve Sempor Entertainment Group başkanlığını yapmış olan Mr. Bob Ultimate Fighting Championship'i kurmuşlardır. Kilo kategorileri, zaman veya round kısıtlamaları veya güvenlik ekipmanı bulunmayan bu karşılaşmalarda dövüşçülerde sadece göz oyma, ısırma, balık kancası kullanmalarına izin verilmemekte ve dövüşler hakemin durdurması, knockout veya sözlü veya işaretle bildirilen teslimiyet ile sona erdirilmektedir. Ultimate Fighting Championship dışında farklı karma savaş sanatları müsabakaları ve organizasyonları da bulunmaktadır. Gelelim karma dövüş sanatlarının günümüzdeki durumuna. Dövüş sanatlarında şu anda en fazla para kazanan ve bahis dönen dal karma dövüş sanatlarıdır. Günümüzün en zengin sporcularının arasında karma dövüş sanatçıları futbolcuların önüne geçmiştir. Forbes'a göre şu an dünyanın en zengin sporcusu 180 milyon dolar kazanarak Cristiano Ronaldo'yu ve Lionel Messi'yi geride bırakan Conor McGregor'dur. MMA maçlarında dönen paralar sayesinde bir dövüşçü kaybetse bile uzun süre rahat edecek kadar para kazanmaktadır. Tabii ki bu sadece UFC gibi büyük organizasyonlar için geçerlidir. Türkiye'de bu sporun durumuna gelecek olursak, her zaman olduğu gibi Türkiye'de spora ve sporcuya yine beklenen değer verilmemektedir. Türkiye'de her sene sponsor bulamadığı için büyük maçlara katılamayan, kaderine isyan eden harika sporcular bulunmaktadır. Sadece fazla bağlantıları olan ve parası olan sporcular belirli seviyeye kadar kendilerini gösterebilmektedir. Yabancı ülkelerdeki imkanların sağlanması durumunda çok daha iyi işler çıkartabilecek sporcularımız olmasına rağmen bu insanlar köreltilmeye devam etmektedir. Bu yüzden her aydın beyinli gibi aydın ve geleceği parlak sporcular da Türkiye'den gitmenin peşinde. Türkiye bu konuda sporcuların kanını terine karıştırıp karşılığında 400 dolar aldığı organizasyonların ilerisine gidememiştir. İleride dövüş sanatlarında ülkemizi daha iyi organizasyonların içinde görmeyi diliyoruz. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. İstek ve önerilerinizi yorumlardan ya da Instagram adresimden bana belirtebilirsiniz. İyi seyirler.